Ankara'da ters şeritte gitme ısrarı dört bin liraya mal oldu. Yanlış şeritte ilerleyen sürücü cezadan kaçamadı.
Polisin "Orası ters şerit, o yola girme" anonsuna rağmen ısrarla ters şeride giren sürücüye dört bin altmış dört lira para cezası kesildi.
Peki polisin uyarısına rağmen niye devam ettin abi?
Araç vardı abi. Araç olduğu için, yanda dolu olduğu için mecbur kaldım yani. Tenha yer çektim durdum yani. Farkındayım.
Atatürk Caddesi üzerinden gelerek Ankara Caddesi'ne ters şeritten giren sürücü polis ekiplerince anonsla uyarıldı. Polisin uyarısını dikkate almayan sürücünün aracı Çarşı Camii yakınlarında durduruldu. Dalgındım diyerek kendisini savunan şahıs cezadan kaçamadı.
Bilmiyor musun burayı?
Yok abi bilmiyorum. Buraya çalışmaya geldim.
Ters yönde niye girdin abi peki?
Abi bilmiyorum. Biraz da dalgın geldim paranın yokluğundan. Şurada burayı biliyorum yalnız. Yayan gelmeyeyim, gece oldu dedim. Yatacaktık.
Peki polisin uyarısına rağmen niye devam ettin abi?
Araç vardı abi. Araç olduğu için, yanda dolu olduğu için mecbur kaldım yani.